Yılmaz. Sür arabayı. Hadi koçum bakayım. Düt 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 düt. Çekilin, Yılmaz geliyor. Düt düt. Hadi sür arabayı.
Kırmadı istediğim yerde.
Aferin sana. Heh.
Hayalim buydu. Hani ben burada evlenirsem bir gün burada düğün istiyorum falan demiştim.
Sür Yılmaz. <laughs> Düştü araba.
Kınadığın tek elbise değil mi o arkası?
Yılmaz.
Yok, hayır, kabarık değil.
Kalk. Yukarı kalk. Hadi yukarı kalk. Kanepeye kalk Yılmaz.
Yani çok ama güzel işlemeleri falan vardı.
Yılmaz kalk.
Tarlatan var mı altta?
Kendinden tarlatan vardı aslanım. Baya böyle prenses gibi videolarım var. Onları izlersiniz birazdan. Kınada ben 4 tane kıyafet değiştirdim aslanım.
<laughs>
Bir tane giyecektim, bugün de söylemiştim. Onu giyemedim. Ayrıca bir tane daha giyecektim. Nazara geldim, biraz aksilikler oldu.
Yılmaz bana bak bir. Yılmaz bak bir bu tarafa. Tepsiyle arabayla boğuşuyor böyle. <laughs>